Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Minecraft Pocket Edition'da e, C T F oynayacağım arkadaşlar. C T F'yi kısa tutmak istiyorum. Yanlış ayırdım. Dediğim gibi kısa tutmak istiyorum. E, bunların hepsinin şeyini çekeceğim. C T F'ye nasıl girilir? E, video durdurarak bakabilirsiniz. Hemen bakayım. E, zaten beş düşüş yapacağım. beş düşüş içerisinde oyun bitecek. Yani benim için. Şimdiden başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu anda sekiz abone oldum. Her sekiz abone olduk. Bir, bir aile olmaya başlıyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Like ve yorumlarınızdan. Ee, bu arada arkadaşlarımla, yani birkaç konuğum ile ya da ne diyeyim ortak oldum sahi arkadaşlar, bazı kişilerimle ortak kanalımız artık. Yani benim kanalım hem de ortak ortağım var artık. Ee, şimdiden söyleyeyim, ortaklarım var dört tane. Şu anlık ona göre yapacağım. Dur şöyle. Heh. Şöyle hileler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Oha da böyle. Dediğim gibi ortaklarım oldu arkadaşlar. Az önce e, annem girdi, kusura bakmayın ses geldiyse. Hadi alamıyorum. E, C, A, dur. Tersim döndü. E, oyundan atabilir arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Kusura bakmayın. Hemen şöyle saldıralım. E, bu arada çekeceğim kişiler arkadaşlar şey e, Burhan oyunda Burhan oyunda Cesur Beyler, e, Emir Beyler, bir de neydi? <clears throat> Atarlı Türk diye çekeceğim. Gel hele gel gel. E, bu videodan sonra arkadaşlar şey istiyorum. Öldüğümde acı biber yiyecek, yiyeceğim. Öyle bir video istiyorum. Bazen bug'lar olabiliyor. Kusura bakmayın. Ee, kusura bakmayın dediğim gibi. Az önce beni öldürmedim. Nerede lan o? Bazen kontrol edemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi. Aa, düştüm. Mesela böyle düştüğümde bir acı biber yiyeceğim. Ama ön kameram, yani ön mü arka mı kameram nasıl sayılıyorsa bilmiyorum. O kameralardan o kamera olmadığı için e, direktman e, kendi nasıl video çekiyorsanız, video vlog vlog çekerken mesela şey olmayanlar Ee, o kullanabilecek. Onu kullanacağım. Yani bildiğiniz kamerayı. Kusura bakmayın yine de dediğim gibi. Ee, çekeceğim kişiler bu. Bu videodan sonra o gelmeyebilir. Ee, şey istiyorum. Clash, yani Clash of Clans. Ee, sonra ona başlayacağım bir seri olarak. Allah Ekber. Ee, ondan onu çekmek istiyorum. Ondan başka ee, Bombiç şeyine başlayacağım. Farming serisine başlamıştım ama maalesef ki uzun video olduğu için kabul etmiyor. Abi öldürdüm ya lan. Geçtim. Of be, ne eşyalarım var. Ama şeyim yok. Aa, kalbim. Çok şunu yiyelim. Ee, bu video için mi güzel bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Güzel bir şans geldi az önce bana. Bir tane demir setli adamı öldürdüm. Hem de taş kılıçla. Adamın demir kılıcı vardı. Biraz artistik yaptı ama neyse aldım onu da. Ee, biraz oyunda iyiyim. Hemen hemen zaten oyuna başlayalı bir hafta civarı bir şey oldu. Ee, bu arada arkadaşlar bundan sonra şey çekeceğim. Hunger Games, e, Skywars çekeceğim ama bunun için şey olması, login, yani kayıt olmam lazım. Kayıt içinde olmuyorum arkadaşlar bir bug yüzünden. Bunun için e, benim kuzenim, yani abim diyebilirim. Ondan yaptıracağım. Ona yaptıracağım. Dur ya, niye böyle benim? Oo, benim daha bir setim daha var. Nerede bu kız? Ağzına sıçayım senin kız. Beynine sokayım senin. Bundan var onun. Hepsini kaçırdı göt. Senin götüne sokayım. Göt beyinli evlat. Şimdi siktir.
Neyse şimdi burada kalalım. Dışarıda insanlar var çünkü. Ağzına sıçayım. Bazen bakın arkadaşlar böyle bug'lar oluyor, gelmiyor. Bakın şunu açtım yanlışlıkla. Kapı. Ha. Dediğim gibi bug'lar oluyor. Ee, yani elimden bazı şeyler çıkıyor mıkıyor. Çok yani gereksiz bir şey. Anlamıyorum. Da böyle yaparak yanlış yapmış bu. Şöyle. Heh. Şuradan be. Salak evlat. Evet, daha iyi oldu böyle. Şöyle bunların e, atış şeylerini alalım. E, bilmiyorum bu e, oyundan dolayı mı? Yani ok atıyorlar, şu binanın içinden geçiyor, bana geliyor. Yani bilmiyorum. E, bir sürü seriye başlayacağım arkadaşlar. Hiç, İnşallah beğenirsiniz. E, o kadar kişi olduk. Yani artık aile olacağız neredeyse. Salağa atar mıyım ben yani ona? Şşş, adam. Street, street. Dur şunun bir altını kapayalım. Ananı satayım. Eee, su bastı. Allah benim. Hiç denemezdim böyle şeyler aslında. Herkes sular içinde geziyor. Göt beynine tüküreyim. Oğlum içine ettim lan evin. La gidiyorum. Evet. Hey göte. Oğlum evi su içinde bıraktım lan. Daha çok da bırakıyorum. Bir dakika şunu şöyle alalım. Kanka şu an beni oyundan atarlar ya. Göt beynime tükürsünler. Lan burası boş. Abi boka çevirdim evi. Bok götürüyor burayı.
Of of, göt beynime tükürsünler, ne diyeyim. Fazla uzun oldum diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi işte yüklenme farming serisi olsaydı e, o seriye başlayacaktım. En bir seri olacaktı ama şimdi Clash Royale şey geldi. E, neydi onun ismi? Clash Royale, Royale söyleyemiyorum. Kusura bakmazsınız inşallah. Ya Allah benim belamı versin ya. Dışarı çıkmış hepsi. E, göt beyni ne olduğunu bilsem. Gel hele gel gel. Ağzına sıçtım bunu, gel. O kız eve yap, ev yapıyor yukarı, mantıklı. Aferin lan. Aferin. Neyse biz de şuradan bir sıra çekelim. O mavilerden biri sandım. Dediğim gibi arkadaşlar sınavlar başlayacak. Böyle giderse, böyle giderse de zaten video çekemeyeceğim. Yani artık sınıf büyüdükçe, yani sınıf demişim. Ee, artık yaş büyüdükçe sınavlarda zor, zorlanıyoruz. Yani sadece ben değil ki benim yaşımda olanlar da vardır. Bu arada e, yorumlara göre, isteklere göre benden kendimi tanıtma videosu istemişsiniz. Yani kendimi tanıtan bir video. Onları okudum yorumlarınızı. Bu arada yorumlarınızı asla geçmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Aşağı düşüyordum. Dediğim gibi bütün e, yorumlarınızı ve like'larınızı görüyorum. E, küfür ya da yazan arkadaşlarımız da var. Yani yazanların niye yazdıklarını merak ediyorum. Yani burada bazen, yani bazen demeyeyim de, yani burada arkadaş biçiminde oynuyoruz. Yani kötülük yaptığımız bir şey yok. Burada zorla beğeneceksiniz diye bir şey demiyorum. Ay beynime tükürsün. Bizden mi lan? Tıt. Adam burada göt beyinlik yapıyor şu an adama. Artistik yapıyor da. Bir, bir, bir adam bizi görürse götümüzü keser. Allah belecini versin ya. Kim verdi lan buna söz hakkı? Sıra bende genç. Dın dın. Dı dın. Olmuyor. Bay bay. Çok da tanımdaydı valla. Yapmayacağım hiçbir şey. Gelemezsinler ama buraya yine de.
Dıdıdın. Okmok atarlar şimdi kapayalım. G G yazmış. Hmm. Evet, G G oldu az önce adam. Ee, bu arada ilk seri, yani ilk video çektiğimde güzel oyun diye bir tane video atmıştım. Ee, video atmıştım. Video onun serisini yapmak istiyorum. Like atarsanız sevinirim. Ya bizim çizgi orada değil ki. Dur be dur, gidiyorum. Ana satayım, geliyor geliyor, gel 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 gel. Allah ekber. Dediğim gibi arkadaşlar attı. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar like, like ve yorumları atmayı unutmayın. Bay bay, oyunsuz.